Geleceğin dünyası ile tanışmaya hazır mısınız? Geleceğin sanayisi Adana'da yükseliyor. Dünya hızla inovasyon odaklı üretim çağına hazırlanırken Adana Sanayi Odası şehrimizi çağın bir adım ötesine taşıyor. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri kapsamında nitelikli iş gücü ve işletmelerin rekabet gücünü geliştirmeye yönelik çalışmalar ile Adana üretimde global dünya ile yarışıyor. Adana Sanayi Odası'nın 12 dönümlük arazide toplam 4000 metrekare alana inşa edilen sanayi kampüsünde Adana Model Fabrika Yetkinlik ve Dijital Dönüşüm Merkezi, Adana Yenilik Merkezi, Çukurova Enerji Verimliliği Merkezi, Adana Sanayi Odası İktisadi İşletmesi Belgelendirme Kuruluşu, laboratuvarlar, tasarım atölyeleri, devlet destekleri birimi, dış ticaret departmanı, ortak kullanım alanları yer almakta olup entegre bir yapıda firmalara eğitim, mentörlük, danışmanlık ve belgelendirme hizmeti verilmektedir. Üretimde verimliliğin artırılması için Adana Model Fabrika ve Dijital Dönüşüm Merkezi. Adana Model Fabrika, hata yapma özgürlüğünün olduğu gerçek bir üretim ortamında deneyimsel öğrenme teknikleri kullanılarak yalın üretim ilkelerinin öğretilmesine ve yaygınlaştırılmasına olanak sağlayan eğitim ve danışmanlık merkezidir. Adana Model Fabrika'da %65 uygulamalı, %35 teorik eğitimden oluşacak şekilde en kalıcı öğrenme yöntemi olan deneyimsel öğrenme ilkelerine dayalı programlar yürütülmektedir. Bu sayede katılımcılara uygulama senaryoları üzerinden verimli, verimsiz üretimi aynı ortamda deneyimleme ve sonuçlarını gözlemleme fırsatı sunulmaktadır. Hali hazırda dijital dönüşüm anlamında ERP kurulum ve uygulama danışmanlığı vermekte olan merkezde, önümüzdeki dönemlerde yapılacak yeni yatırımlarla işletmelerin dijital dönüşüm süreçlerine önemli katkılar yapılması planlanmaktadır. Adana Model Fabrika Hizmetleri, Öğren Dönüş Programı, Yalın Proje Danışmanlığı, Deneyimsel Yalın Eğitimler, Dijital Dönüşüm Danışmanlığı. Cömert toprakların kalbinde yükselen bir yenilik vadisi. Değişimin önemli bir zorunluluk olduğu, yeniliğe ayak uydurabilenlerin büyüyüp güçlendiği günümüz dünyasında Adana yenilik ekosistemini kurmak ve geliştirmek için yola çıkıyoruz. Yenilikçi şirketler, ürün ve hizmetler Adana Sanayi Kampüsü'nde gelişme, büyüme ve uluslararası piyasalara açılma şansı buluyor. Adana Yenilik Merkezi, Adana'da yenilik ekosisteminin gelişimini destekleyip, farklı paydaşların işbirliği ve etkileşimlerini artırarak Adana ekonomisinin daha rekabetçi, daha yüksek katma değerli, daha yenilikçi ürün ve hizmetler sunmasını sağlıyoruz.
Farkındalık ve ekosistem geliştirme hizmetleri, laboratuvarlar, ofisler ve yenilik için kapasite geliştirme olanaklarıyla cömert topraklara yenilik ve başarı tohumları ekiliyor. Verilen hizmetler: firma bazında yenilik yol haritası, 3 boyutlu yazıcılar, tersine mühendislik cihazı ve üretim alanı, kalıplama ve prototipleme. Enerjide dönüşen dünya, dönüşen Adana. Çağımızın en önemli konularından biri enerji verimliliği. Sürdürülebilir kalkınmanın olmazsa olmazı. Sanayi kampüsü bünyesindeki Çukurova Enerji Verimliliği Merkezi, enerji israfını önleyecek, yaşam standardını ve üretim kalitesini düşürmeden enerji tüketimini azaltacak, gezegenin geleceğini bugünden kurtaracak hamleler için çalışıyor. Bölgemizde sanayinin ve üretimin verimliliğini arttırmak için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından akredite edilmiş Enerji Verimliliği Danışmanlık Şirketimiz ile hizmet vermekteyiz. Bu kapsamda firmalarımıza yönelik olarak ön enerji etüdü, detaylı enerji etüdü, enerji yönetim sistemi danışmanlığı, ISO 50001 danışmanlığı, enerji verimliliği danışmanlığı, farkındalık artırıcı eğitimler düzenlemekteyiz. Su Verimlilik Merkezi. Su Verimlilik Merkezi bünyesinde faaliyet gösteren atık su laboratuvarımızda gerçekleştirilecek olan analitik işlemler sonucunda sürdürülebilir odaklı projeler önerilecek. Bu öneriler firma operasyonlarının çevresel etkilerini azaltmayı ve su kaynaklarının daha etkin ve verimli kullanılmasını hedeflemektedir. Laboratuvarımız sektörün en ileri teknolojileri ve deneyimli uzman kadrosuyla sizlere hizmet vermektedir. Adana Sanayi Odası Eğitim ve Danışmanlık Anonim Şirketi Belgelendirme Kuruluşu. İnsan ve insana yapılan yatırımın en önemli öncelik olduğunun farkında olarak Adana sanayisinin ihtiyaç duyduğu nitelikteki çalışanlara sahip olmasına yönelik katkıda bulunuyoruz. Sadece bugünün ihtiyaçlarını değil, gelecek dönemde ihtiyaç duyulacak bilgi ve becerilerin geliştirilmesinde de öncü bir rol oynuyoruz. İnşaattan tekstile, hazır giyimden konfeksiyona, elektrik elektronikten metal işlerine, plastikten ahşap işlerine kadar 30 farklı branşta mesleki eğitimin meşalesini yakmaya hazırlanıyor. Mesleki eğitim programları ile gençlerimizi ara eleman değil, aranan elemanlar olarak sürdürülebilir kalkınmanın dinamik gücü haline getiriyoruz. 100'e yakın profesyonel eğitmenle mesleki ilgi ve becerilerine göre iş arayan, kendini geliştirmek isteyen herkesi istihdam edecek, onları çağın beklediği becerilerle donatacak bir eğitim hamlesi başlattık.
Birçok merkezi bünyesinde barındıran sanayi kampüsünde araştırma, geliştirme, eğitim ve üretime yönelik pek çok alan sanayicinin hizmetine sunulmaktadır. Konferans salonu, çalışma alanları, bilgisayar odaları, toplantı salonları, eğitim salonları, konferans odası, sosyal alanlar, kiralanabilir ofisler. Sanayi kampüsü ile küresel aktör olmanın tam zamanı. Yenilik artık bir tercih değil, zorunluluk. Yenilik kültürünü Adana'da inşa etmenin, her yeniliği ekonomik katma değere dönüştürmenin, ülke ve dünya ekonomisinin parlayan yıldızı olmanın tam zamanı. Zamanın gerisinde kalmayıp gelecekte yerinizi almak için siz de bu inovasyon hamlesinin bir parçası olun. Sanayi kampüsü ile geleceğe hazır mısınız? Adana Sanayi Odası.